Kendi geldi. Bu tren olayı var mı o yok mu ona bakacağım ben.
Bekleyin arkadaşlar. Hepinize selam dostlarım. Yepyeni PUBG Lite'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Serhan bir de Toprak Tuğra var. Hoş geldiniz.
Der çük kesken.
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hoş.
Arkadaşlar kaç kere hep bir deneme yapıyoruz arkadaşlar. Hep ölüyoruz ölüyoruz. Yani deneme tam kaç kere video denemesi yapıyoruz arkadaşlar.
100 bin için denemediyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın Nuri ile 1v1 gelecek. Onu izleyin, bir de Nuri'nin kanalına abone olun. Toprak Tuğra'nın kanalına abone olun.
Beğenmezseniz çükünüzü keserim.
Ya sus oğlum.
Beğenmezseniz çükünüzü keserim. Beğenin videoyu lan.
Tamam tamam Nuri, sakin.
Kökünden makasla cık diye keserim.
Ya susar mısın Nuri abi ya? Gerçek ya, çok boş yapıyorsun.
Tamam tamam. Tamam sustum. Nereye atlıyoruz beyler?
Arkadaşlar kaç kere deneme yapıyoruz yani 1000 kere falan olmuştur.
Ya ben şuraya atlıyorum. Siz nereye atlarsanız atlayın.
Tamam Tuğra, maalesef.
Küçük bir yer zaten.
Atlarsın, ölürsen pekala bizden değildir.
Bana anca yeter.
<laughs>
Oğlum ben küçük yere atlıyorum.
Ha, tamam. Bizi küçük yere atıyoruz. Sen niye bizi bıraktın?
Bilmem.
Bir de bilmem diyor ya. Kendi atını yerini nasıl bilmezsin oğlum sen?
Oğlum kafamı bıraktınız.
Kanka adam var. Al işte yandık şimdi.
Burada da adam var. Burada da adam var.
Tehlike, tehlike.
Burada adam var. Burada adam var. Tam atladım yerde.
Sen niye bizi yalnız bırakıyorsun?
Beyler ben
Toprak 2'ye benim 2 ev senin, tamam mı? 2 ev var zaten burada. Bir ev mi var?
abi M24 buldum.
Burada ev var. Nur, o ev benim.
Oha! M24'le Kar 98 buldum. 8x yan çüş. 8x de buldum.
Ya yeni mi fark ettin? Günaydın. Biz çoktandır buluyorduk. Değil mi Toprak?
Oğlum böyle şans yok.
Ben çıktım valla kaç kere.
M24 ile Kar 98'i aynı yerde buldun mu Cengiz?
Evet buldum.
Mobildedir o.
Hayır. Mobilya M24 mü var? Sen varsın işte.
Mobilde M24 var.
Tamam kanki. Ben pompalı buldum.
Ay Aga burada adam var, çok korkuyorum.
Hayır. Çanta. Aa, çanta var o sonda. Altın değerinde bir çanta. Faik şımart beni.
Abi burada.
2x buldum.
Oğlum burada eleman sıkıyor. Yardım.
3x buldum mu? Evet, 3x buldum.
Tek yerim oğlum bu canla.
Oy. Nur ne yaptın? Toprak. Ne oldu ya da mı var? Arkadaşlar M416 çok pis sekiyor ya. Ben bir daha M4 almayacağım da her yerde bana M4 çıkıyor ya. Mobilde de öyle bir şans gelse var ya bana. Mobilde bile o kadar şans gelmiyor bana.
Oğlum bana taramalı silah lazım yoksa öleceğim.
M4 alma abi ya. M4 çok sekiyor.
Aga ne olursa olsun M4'te ben sektirtmiyorum. Aha gördüm.
Tamam bekle beni.
Üstüme geliyor. Ben kaçacağım beyler.
Bize gel.
Araç var burada, size geleceğim.
Bizi alıp adamlar.
Adama çaktırmamaya çalışıyorum kendimi.
Süper fikir.
Bindim arabaya. Uy dibimde.
Adam var abi adam.
Aracıma sıkıyor.
Kanka abi bu sen misin be? Ben de şey zannettim.
Siz neredesiniz? Ah gördüm, geliyorum.
Buradayız Nuri gel. Oo Nuri ne ara gitti? Ay Toprak ne ara gittin sen? Lan ne yaptın?
Oğlum burada adam var. Ne yapıyorsunuz?
Kanka yardım edin, adam beni. Yardım edin. Adam uçtu, arabayla uçtu kanka.
Hile var.
Hile var, yardım edin.
Geliyorum yanına. Pompalıyla.
Nereye gidiyor?
Oha hile var.
Yardım edin.
Çüş.
Yardım edin ne olur.
Adam 5000 kilometre hızla gidiyor. Çüş. Ne biçim sen?
Yardım edebilir misiniz?
Cengiz. Lan adam bana geliyor.
Kanka adam uçuyor. Yardım edin ne olur. Korkuyorum.
Bana geliyor adam, sana değil.
Geldim bin.
Bu sen misin? Kaç, arabana biniyorum.
Bin bin bin.
Aa pardon, sen hadi gel.
Buraya gel.
Bir dakika. Sen bin, sen bin.
Çabuk.
Ben mi sürüyorum tam? Abi ya.
Gelsene çabuk.
Kanka çok pis hile var, çok pis.
Oğlum adam 200 kilometre hızla gidiyor. Hızla gidiyor.
Al işte, al sana bomba.
Hızla gidiyor. Bu ne biçim? Abi niye sen canım gitti. Aga bana kit borcum var.
Ya Cengiz dur diyorum, dur diyorum, durmuyor.
Oğlum sağlık eşyam yok.
Kanka adam bize sıktı.
Bandaj yiyeceğim.
Ben sana
Evet tamam.
Cengiz'e değil bana sıktın Tuğra.
Bana sıkmadın ki.
Ben Cengiz'e sıkmak istedim. Cengiz dur diyorum.
Tamam özür dilerim kanka, ben şey adam var diye zannettim, şey yaptım. Aklım hep mobile gidiyor, kusura bakmayın.
Yanardağ bak. Oha yanardağ.
Abi o Dino Park, Dino Park aynen.
Oha.
O parkı biliyorum ben.
İlk defa görüyorum bunu. İnin inin içeri.
İlk defa mı? Yani ilk defası oğlum, biz buraya giriyorduk ya mobilde.
Ben ilk defa görüyorum burayı ama. Uy silahlara bak be.
Bakayım. Abi bize de bir şeyler bırakın.
Kar 98 var.
Alsam mı ki onu? Boş almayayım.
4x 4x var, 4x var. Bana silah lazım abi.
Ben...
Yalnız hile diye ben bir tane kar 98 işte.
Kanka adam arabayla uçuyordu resmen. Bir görsen.
Arada bir hile geliyor da bir koruması var arkadaşlar.
Banlayalım bence onu arkadaşlar. Banlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile çıktı bize.
Fakirlikten VSS alıyorum elime.
VSS çok iyi.
Siz düşünün halimi.
VS çok kötü silah, sana söyleyeyim. Tuğra senin dediğin doğruydu ya. Sen demiştin ya adam arabayla uçuyor diye. Adam arabayla uçuyordu resmen.
Gerçekten.
Evet. Yemin. Mobilde bile öyle hile çıkmıyor bana.
Oğlum boş yemin etmeyin.
Kanka senin attığın video vardı ya WhatsApp'ta. Hileli, hileci adam vardı ya.
Evet.
Adam nasıl nereden çıktı be?
Aynen.
Bence banlamıştır adamı.
Kim?
Hayır şey vardı ya, hileci olan, hileci.
Aga, benim var.
Aha hile burada. Vallahi diyorum bak oraya bak. Burada. 265'te gördüm.
165.
Edite mi işte be?
Harbi lan.
Bekleyin. Bekleyin.
M24 var.
Ben alsam mı onu? Bana verin. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şarjı şey yapacağım. Beni koruyun. Ne yapıyorsun? Ah pardon.
M24 var. Cengiz alacak mı?
Alacağım bek.
Benim M24'üm var.
Hile var. İstiyor musun?
İstiyorum. Öldürmek istiyorum.
Seni Nasıl?
Hayır.
Evet, nerede M24?
Şurada bak bak. Şurada bak bak. Gel yanıma.
Geliyorum Nuri.
Burada.
Kim sıkıyor lan?
Sen sıkıyorsun değil mi?
Ben Cengiz'e işaret atmak için.
Aa, sen misin? Sağ ol.
F3'e bas.
Aa, eyvallah kanka.
F3'te mi?
3'e bas.
Aa. Sağ ol kanka. Aha AK. Aha M buldum. Gittiniz oğlum. Aha G36C buldum.
Bana sıkıyor adam.
AKM var, alacak alsın.
Lan adam bana sıkıyor ya. Abi git.
Nerede ki? Nerede sıkıyor?
Adamlar karşımızdaki evde. Şeyde.
O evde mi? Bekle, M24'ümü çektim.
Evde ya. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Ve hileci.
Geliyorum.
O hileci mi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu videoda başlığımızı bulduk arkadaşlar.
Aynen.
Hileciler çok hileciler.
Aha, aynen bu hileci bize bak. Dönüyor dönüyor. Bize geliyor.
Abi bu kadar da şey olmaz lan. Haksızlık yapıyorlar resmen.
Ahirette görecekleri hesabını.
Ahiret mi?
Evde adam evde. Bak araca biniyor.
Ahiret ne alaka oğlum?
Oha! Uçuş! Bu ne?
Oha. PUBG Mobile'deki
Nerede gel?
Oğlum PUBG Mobile'in içinden PUBG Mobile'ler bu.
Oha tabii ki.
Sıkmayın ona, boşa mermi harcamayın.
Aynen. Adam zaten şey.
O aşağı inecek.
Aa, adam abi hadi gidiyoruz. Abi var ya şu alan.
Araçımız nerede?
Hayır. Nerede araç? Onu da mı kaybettiniz? Aa, gördüm ben aracı. Araca getiriyorum ben size.
Nefesim ben süreyim mi?
Ben oğlum boş ver lan alana gidelim. Alandan sonra sana veririm ben. Sıkıntı yok.
Ama düzgün sür Cengiz bak.
Tabi tabi tabi. Abi boş boş canımı şey yaptım ya.
Ha, hile var. Öldürüyor.
Bandajımı basıyorum.
Abi adam arabayı nereye park ettiniz ya?
Abi kör müsün? Şurada.
Biliyorum biliyorum. Geçtim adım.
Burada da
Toprak koş koş toprak. Oo.
Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Aa, toprakta araba var. Toprakta araba var.
Tamam hemen gidiyorum.
Adam sıktı bana.
Abi ben direkt gidiyorum alana abi. Adam ben görmüyorum.
eve git. Eve git.
Ama alan orada.
Oha lan.
Abi canım çok gidiyor benim.
Neden? Benim hiç gitmiyor. Allah bekle.
Abi gir şu alan artık bir. Bana sal aracı.
Giriyorum bir.
Sal aracı.
Girdim. Girdim girdim, merak etme.
Adam.
Allah villa geldik, aslan villa. Villa resmen katliamcı oldu. <laughs>
Oğlum sal bir aracı, can basacağım.
Tamam. <laughs>
Ya. Senin ben abi. Bu ne biçim bir araç sürmektir anlamıyorum.
Çılgın derler bir sonra çıl.
Zaten kitim yok.
Sigortam yok lan, kusura bakma. <laughs>
Ha bitti. Hiçbir şeyim yok. Can basamıyorum.
Ben öldüm. Hile var.
Ne? Al işte toprağımızı kaybettik.
Deniz bin arabaya gidiyoruz.
Evet tamam.
Deniz.
Nuri bin. Arabaya Nuri bin.
Toprak beni mi izliyorsun?
Sen kimseye Ya abi hile var.
Bizi...
Hile
Abi arkadaşlar videonun başlığını bulduk ki resmen.
Hilecilerin baskınına uğradık.
Aynen. Böyle hile olmaz be. Adamlar uçuyor arabada be. <laughs> Bize mi hile kursak?
Şunu
Tuğra bamlasın adam mı? Bamla.
Şu an sessiz var.
Oğlum çocuk PUBG Mobile yetkilisi mi banlasın? Drop var.
Aa drop var.
Adam var.
Adam var. Hile var.
<gasps>
Hileci var. Öldürsenize.
Oha.
28.
Ha bekle, benim M24'üm var değil mi? M24'üm vardı.
Sanki bizim yok.
Abi 3x'im.
120. Aracın tekerleklerini
Bekle ben şuradan.
Ben onu yapıyorum zaten. Patlattım.
gidemez.
Ben rushlıyorum abi, ben rushlıyorum.
Öl de gel bakalım, öl de gel.
Ay ben istemiyorum ölmek. <laughs>
Onu da patlattım. O aracı artık hareket edemez.
Adam evde büyük. Adam evde büyük ihtimalle.
Evde aynı, haklısın. Evde.
Nerede olursa olsun.
Aynen. Geliyorum.
Ben onu öldüreceğim, öldüreceğim.
Toprağın uğruna canımız feda. Vatan. Hilecilere burada yer yok. Oha ben nereye gittim lan? Uçtum lan resmen.
Aa, ay 762'ymiş ya.
Aşama 2 65 BP kazanacaksınız. Bu ne ya?
Aynen ben de bilmiyorum abi o ne?
Cengiz şunu bir bana sal. O mermiyi bana sal.
Tamam veriyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Oo bir M24 daha. 3. M24'üm.
Al onu al.
Kar 98.
Ben şeye gitsem mi acaba? Drop'a.
Gitme gitme.
Tamam.
Tura beni izle bir, beni izle bir Tura.
Ay M24 haklısın. Gördüğünüzsün.
Bak M24. Kar 98.
Seni izliyorum zaten.
Oğlum ne biçim bir şans bu?
Aynen abi.
Cengiz bir şey söyleyeceğim.
Söyle kanka.
Senin bilgisayarın laptop değil mi?
Evet laptop.
Ya.
Adamları gördün mü?
Tekere sıkıyorum.
Ha tamam. Adamları görmek istiyorum.
Cengiz.
Efendim.
Klavyen var ya senin.
Evet klavyem var.
Sağ üstte build aşağı build yukarı var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Hangi tuşları diyorsun?
Klavyende en sağ üstte build yukarı build aşağı var mı?
Bir yukarı bir.
Bir yukarı bir aşağı. O ne lan?
Bu kanka ben öyle ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Keyon kapıza tak şuna.
Hangi silah var?
Hiçbir şey yok.
Abi şu M4 sıksa var ya.
Aha adam.
Nerede?
Tek var. Nerede?
Cengiz'e doğru.
Adam var, haklısın, gördüm, haklısın.
Oğlum şurada.
Haklısın.
Nerede ben göremedim.
Lan ne yapıyorsun Cengiz?
Oğlum bilmiyorum, arabanın içine girdim lan resmen.
Oğlum adam nerede?
Şurada ağacın altında.
F3'e bassana Cengiz.
F3. E.
Başlıyorum. Yok.
Seni izliyorum.
Nasıl yok lan? Ben görür gibi.
Ağaçta yok.
Olan siz arkadaşlar.
Aynen abi dolandı değil mi kanka? Ben de gördüm dolandığını.
Abi tabii.
Beni mi kandırıyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar videonun başlığı bulduk yani. Hilecilere bastım. <laughs>
Anladık. Videonun başlığını buldum. 100 kere dedin, sonra yorumlar 100 kere diyecekler.
Evet.
Abi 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 shift yapıyorum.
Abi.
Niye dürbün açmıyor?
Sabit dururken shift'e basacaksın.
Bak basıyorum, yapmıyor.
Şu an işte.
Bak canımın yanında onu yaparken şey çıkıyor böyle, akciğer simgesi.
Evet, o nefesinin dolduğu şey. Nefesini tutuyor ya sağda.
Evet. Evet.
İşte nefesini tutunca nefesin bir süre sonra tıkanıyor. Nefes almak zorunda kalıyor.
Ha, o nefesle mi yapıyor?
Hileci.
O dürbünün şey.
Kanka buradayız değil mi biz?
Ha, gördüm.
Nuri hemen geldi. Aferin. Hayır. Gel şuraya, gel gel gel.
Cengiz ne olur yardım et.
Oğlum nasıl ölüyorsun oğlum?
Git atsana kanka, git at, git at.
Tamam atacağım atacağım. Var mı de bakayım ki önce. Var mı ya? Ya yok.
Oğlum ne diyorsunuz oğlum arka planda?
Oha lan ne diyorsunuz? Lan.
Canım bir. Nereden tırmandım?
Biraz
Yok.
Adam molotof dökmüş.
sağda
Sağımda solumda ah her yerde kedi.
sen bilirsin.
Gördüm.
Tekrar arkamda hiç
3.
helal helal.
Helal lan sana. Raşla raşla raşla.
Ay benim oynayışıma. Gel beni kurtar.
Tamam.
Onların da adamı baygın.
Hadi hadi. Çabuk doğ. Nuri'ye raşlıyoruz tamam mı? Raşlayalım.
Hayır, arkada da birisi var. Bir şeyler
Abi bizim getirdiğimiz yere bak ya. Nuri çabuk ol çabuk ol.
Kaçalım mı?
Kaçalım Nuri, başka çaremiz yok.
Ama bekle beni, beni bekle.
Tamam gel, ben seni burada bekliyorum. Ölsek beraber ölürüz.
Cengiz, kitin var mı? Kitin basın.
Yok kanka yok ya, sılık çantam var bir tane.
Sağlık çantasını versene.
Onu kendine bas o zaman. Senin
Tamam Nuri gel, Nuri gel. Sana sıkı çantasımı atıyorum. Al.
burada verme, gel gel şuraya gel gel. Buraya pusalım.
Tamam gel. Geliyorum yanına.
Bak burası yer.
Hemen geliyorum yanına. Hemen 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 hemen.
Lan çüş.
M24.
Bir M24 daha.
Oha.
F3'e bas.
Katliam çıkmış be.
Bak Shadow Guard var ya.
Nuri gel Nuri.
Ha, hileci öldü. Hileci düştü, yere düştü hileci.
Adamsın.
7'ye bas.
Biliyorum biliyorum.
Abi bu ne ya?
İhtiyacın var mı?
Yok kanka yok yok. Bende var.
Tamam. Ben de insan.
Enerji falan var.
Akıl enerji içeyim var benim. İçeyim.
Araç gitmiş arkamda.
Evet.
Abi benim başka silah mı alsam ben?
Yalnız ilk 15'tesiniz şu an.
Oy. Ama leş almadım.
Güzel bir video oldu ben.
Aynen kanka. Ya leş almadık ya.
Gelin rushlıyoruz beyler.
Nuri sen leş aldın mı?
Ben mi? Hayır.
Ben de almadım.
Ama bir kişi bayılttım. Bir kişi bayılttım.
Asist. Ha? Nasıl?
Hayır Redo mermini. Cengiz orada orada.
Has. Biliyorum biliyorum.
Orada orada.
Ben olacağım.
Aynen kanka çok ama sen bizim ayrı kaldık. Sen bizim ayrı kaldın.
Ne yapayım, ben alana gideceğim. Ölüyorum sizi. Ben şu bir
Bir tane yedi.
Bekle lan, adama saldıracağım ben.
Bir tane daha yedi.
İyiye bas burada.
Adamı ben niye göremiyorum ya?
Hı?
Uy.
Helal lan. Rushlayalım mı Nuri? Tam da zamanı şu an.
Raşlama raşlama. Canlandırır. Ölürsünüz.
Aynen.
Nuri hiç durmadan space'e bassana sol. Hiç durmadan space'e bas. İlerleyerek. Bak dedim sana kaldırdı. Kit bile basmıştır. Ha, hiç durmadan space'e bas. İlerleyerek.
Cengiz'e mi diyorsun bana mı diyorsun?
Sana diyorum ya.
Aa drop da düştü.
Evet deme.
Yalnız ben de bayılabilirim.
Bayılırsın.
Cengiz gitmiş yanımdan bir kere.
Dağda.
Ben buradayım. Emin misin?
Dağda aşağı atla.
Ben nöbet tutuyorum burada. Adam diyor, adam aynen adam gibi varmış aynen.
Uy!
Direkt öldür onu. Direkt öldür. Şunu öldür.
Adam saklanmış.
Nerede?
Aşağıda. Ağaçta. Ha tamam.
Helal.
Sol tarafta Cengiz.
Sol taraftan mı? Tamam.
Gördün mü? Daha küçük dağda.
Kaskı yok onun.
Ya bir tane vursam düşecek.
Vurdum.
Helal. Vur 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 vur. Düşür onu. Tek basar.
Ben helal. Ama leş ben aldım valla. İlk leşimi aldım arkadaşlar.
Sen bayılttın, ben öldürdüm.
Hayır abi, leş benim leşim.
Ama leş sana geçti. Leş sana geçti.
Evet. Ama boş ver kanka. Asist, bir asist ben, bir asist sen işte, ne olacak?
Aynen. Bir kişi kaldı onlar.
Helal lan size. Bak vallahi takip ettim sizi.
Bir tane öldürdüm arkadaşlar.
Aşağıya bak. Nur aşağı. Başlama siz.
Allah Allah, 3 kişi daha var. Biz nasıl gidelim?
Nasıl yani?
Hayır abi. İki takım var diyorum, iki takım.
Nerede o?
Ya orada çizgide bakıyorum. Katliam var işte, ne diyeyim ya.
Cengiz ve Nur.
Biz alandayız. Al kalacağız zaten, biz alandayız. Onlar gelecekler bize. Arkadaşlar müthiş gidiyoruz.
Orası
Ah mermi.
Adamı görünce
Tamam. Tamam. Bakayım ben buna böyle gözlüyorum.
Oha, arkamıza drop düşmüş.
Günaydın. Ben seni bekledim kanka.
ne var?
Dur dur, ben sadece sağlık eşyasını alayım yeter.
Allah al işte sen, al sana drop.
Lan düştü. Cengiz düştü. Cengiz.
Nerede?
Al sana drop kanka.
Ya. Abi.
Bas.
Basıyorum, drop açıyor. Allah, biz öldük.
Dağda. Dağda adam.
Dağ nerede? Hangi dağ?
Önündeki dağ. Orada.
Bu. Kanka bizim bu eve gitmemiz lazım hadi.
Kanka adam yaklaşmış bize bile.
Nerede?
Adam burada.
Oha.
Oha! Dibimdeymiş lan.
Ben sana dedim kanka. Asist benden kanka.
Oha oha.
Nuri asist benden.
Hadi hadi lan, bir takım kaldı, bir takım.
Oo, 5 kişi kalmış.
Abi reload etmiyor. Niye? Hah.
Arkadaşlar müthiş gidiyoruz. Alana gel, alana. Boş.
Nuri iyi ikili olduk ha.
Aynen.
Bir iki asist yaptım, bir tane şey yaptım. Sen de bir asist, iki, bir asist iki leş aldın.
Efendim.
Önündeki çalıya yattı.
Kanka alana bir gelelim, ondan sonra bak düşünürüz ne yapacağımızı.
Dur. Dur.
Yok yok, sağdaki kahverengi şey var ya.
Allah yardım et.
Nereden deniyor?
Bilmiyorum ki. Ha tamam.
Geldi.
Aa! Adam bana tek atmadı mı?
Üçüncü olmuşuz lan.
İyi lan. Bekleyin. Oo iyi lan. Evet arkadaşlar, müthiş müthiş bir video geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kaç kere deneme yaptık. Başardık arkadaşlar sonunda. Üçüncü olduk. Like atın arkadaşlar, beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.